Burası Dalyan, Türkiye, İztuzu'nun yolu. Allah vatanımızı, milletimizi daima tüm kötülüklerden korusun. Her yerde sulh ve iyilik egemen olsun daima. Alright. Amin. Türkiye'miz daima sulh içinde olsun. Hatta her insan ve her can daima sevgi, saygı, iyilik ve hoşgörü içinde aydınlık bir dünyada yaşasın. Herkes refah ve esenlikle Yüce Allah'a kulluk etsin ve böylece her zaman huzur içinde olalım. Sağlıklı, mutlu ve sonsuz şifa dolu. Amin. Bismillah.